Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere 16 Nisan tarihinde akşam 9 civarında gerçekleşecek olan Terazi burcundaki dolunay hakkında bazı bilgiler vermek için bu video ses kaydını çekiyorum. Ankara saatine göre 20.55 civarında gerçekleşecek bu dolunay. Öncelikle size bu dolunayın genel bize neler anlattığını yorumladıktan sonra burç burç dakikalarını da ayrıca belirtirim. Daha sonrasını açıklayacağım ama öncelikle bu genel yorumu dinlemek çok daha önemli. Tabii bu noktada eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak beni de destekleyebilecek olduğunuzu sizlere hatırlatmak istiyorum. Videolarımda beğenmeyi, başka beni tanımayan arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi lütfen eksik etmeyin diyerek hemen söze geçiyorum. Evet, 26 derece Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay tabii Terazi burcunda olduğu zaman hemen güzellikler, uyum, dengeli olma konularını akla getirse de aslında plütonik de bir dolunay. Çünkü Ay ve Güneş'in karşıtlık açısı olan bu dolunayda Plüton apex dediğimiz tam ortalarında kare açı yapmakta. Yani birazcık zorlu, krizlerin olduğu, şifalanması gereken konuların açığa çıkacak olduğu, yoğun duygusal durumların yaşanabilecek olduğunu anlatmakta. Evet, Plüto zaten başlı başına bir yoğun duyguların gezegeni olmayla beraber Balık burcunda da bir stellium olduğunu söyleyebiliriz. Hem de Balık burcunun tüm yöneticilerinin, yücelim ve yöneticilerinin Balık burcunda olduğunu değerlendirirsek, dolunay anında ülkemizde Akrep burcunun yükseldiğini, Mars'ın da Balık burcuna yükselen burcun yöneticisi olan Akrep burcunun da Mars'ın da Balık burcuna girmesiyle beraber gerçekten yoğun duygusal temaların açığa çıkacak olduğu bir süreç olarak değerlendirebilirim. Gerçekten şifalanmamız, iyileşmemiz, dönüşmemiz konusunda daha güzel, daha uyumlu, daha sosyal ilişkiler ve özel ilişkiler kurabilen, kendimize ve başkalarına karşı daha adil olabilecek olduğumuz, istikrarlı ilişkiler kurabilecek olduğumuz, uyumlu ve dengeli olmak için çaba gösterdiğimiz zamanlar olarak değerlendirebilirim bu tarz zamanları. Şimdi yükselen yöneticisi Akrep burcu dedik. Bunun modern yöneticisi Plüto ikinci evde Oğlak Burcu'nda bulunmayla beraber dediğim gibi aya kare yapıyor. Bu noktada bazı finansal konuların öne çıkacak olduğunu ve bizleri zorlayacak olduğunu gösteriyor. Fakat öncü burçlarda oluşan bu T kare etkisinin parlayıp ardından sönecek olduğunu, yani azalacak olduğunu da bizlere anlatmakta. Diğer taraftan klasik yöneticisi olan Mars'ın haritanın dip noktasında ilerlemesi, aynı zamanda Venüs'ün de Dolunay yöneticisi olarak da dip noktasında olması, kariyer ve hedeflerimize doğru giderken toplum içindeki yerimizi, hayat amacımızda bazı önümüze çıkacak olan engellerin olduğunu işaret etmekte. Tabii bu engeller beklenmediğimiz yerlerden çıkabilir. Farklı farklı şeyler düşünmek zorunda, çözüm önerileri düşünmek zorunda kalabiliriz. Çünkü harita birbirine bağlıdır ve tüm enstrümanlar ayrı ayrı değerlendirmekten ziyade bir bütün şeklinde değerlendirmelidir sevgili arkadaşlar. Bu yüzden Venüs'ün de Boğa burcunu yönettiğini ve Boğa burcunda da Uranüs ve Merkür arasında da bir kavuşum açısı olduğunu da unutmayarak aslında günlük rutinlerimiz içerisinde, günlük koşuşturmalarımızda, yeteneklerimizde, beceri kazandığımız, hizmet ettiğimiz alanlarda yeni bazı fikirlerimizin olması, yeni yetenekler geliştirmemiz gerektiği konusunda bizi aslında destekleyebilecek olduğunu da bizlere anlatmakta. Evet, Venüs'ün aynı zamanda MC ile, yani 10. ev dediğimiz toplum önünde gösterilen noktayla karşıt açı yapması sosyal bazı ilişkilerimizin bizim hedeflerimiz yolunda ilerlerken bizlere bazı sıkıntılar yaratabilecek olduğunu anlatmakta. Venüs zaten de bir dolunay yöneticisi olarak hayatımızda şu sıralarda herkesin ilişkiler kurma, ortaklıklar geliştirme, işte daha estetik ve uyumlu görünmeyle alakalı bazı güç harcayabilecek olduğumuz çabaların olduğu aşikar. Uyum sağlama çabaları aslında diyebiliriz buna. Dengeli olma, samimiyetler kurma, dostluklar oluşturma, yani tüm sosyal ve özel ilişkilerimizde bazı krizlerin çıkması. Bu şifalandırılması gereken, şifa diyoruz ama şifanın öncesinde bir yaralanma gerekir. Bir problemin, bir krizin çıkması gerekir. Bu noktada ilişkilerle alakalı bazı problemler çıkabilir. Bizlere haksızlık yapılabilir ve biz hakkımızı aramaya yönelik böyle O hakkımızın peşinde izimizi sürebiliriz. Hakkımızı böyle bir dedektifmiş gibi arayabiliriz aslında. Uyum sağlamak için ciddi bir şekilde çaba harcama, eğer bizdeki bazı uyumsuzluklar varsa bunları tespit edip bunlarla yüzleşme, kendimizi daha uyumlu ve estetik bir hale getirmeyle alakalı bir mücadele sürecine girebilecek olduğumuzu anlatmakta. Tabii Merkür ve Uranüs'ün burada kavuşum halinde olup bu önemli açısının ben önemli olduğunu gerçekten değerlendiriyorum. Çünkü Dolunay yöneticisi olan Venüs'le açıları çok değerli. Farklı ilişkiler kurabilecek olduğumuzu da anlatmakta. Yani biz bir arkadaşımızla veya aslında bize çok fazla samimi olmayan birisiyle olan ilişkimizi bir gözden geçirip yeni arkadaşlıklara, dostluklara veya ilişkilere de kendimizi açabilecek olduğumuzu farkındalığına varmamız gerekiyor. Yani yeni ilişkiler kurabilmeyi öğrenebiliriz bu süreçte. Eskiden güzel demediğimiz bir şeye güzel demeyi öğrenebiliriz. Yani farklı şeylerden keyif ve zevk almayı, değişik şekillerde güzelleşmeyi, dengeli olmayı, hayata farklı bir pencereden, bir uyumdan bakarak daha böyle dengeli ve istikrarlı olmayı. Aslında bu dönemde istikrar da gerçekten çok önemli bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Yani istikrarımızı sağlayabilecek olan değişik şeyler düşünmeliyiz. Yani ben bu ilişkimde nasıl daha istikrarlı olabilirim gibi bir soruyla kendimize cevaplar bulabiliriz. Kendi içimizdeki o eksiklikleri, o hataları kendimizi analiz edebilecek olduğumuz bir süreci anlatmakta zaten. Çünkü yükselen akrep olduğu için kendi kendimizi analiz edeceğiz, düşüneceğiz, çeşitli alternatifler bulacağız. Hatta yakın zamanda bunları da yavaş yavaş görmeye başladık. Çünkü Dolunay dediğimiz 16 Nisan'da pat diye hemen bu konular olmaz, öncesinde böyle gelir. Zaten bir süredir de bunları zaten hissediyoruz. Aşırı da duygusal olduğumuz zamanlar. Balık burcu birazcık teslimiyet de anlatır. Balık burcundaki bu stelyum da çok değerli.
Zaten hani tüm astrologlarımız, ustalarımız ve diğer arkadaşların da söylediği gibi Venüs'le pardon Neptün'le Jüpiter de zaten Balık burcunda kavuştular ve bu çok büyük bir olay aslında. Venüs'ün de buraya girmesi, Mars'ın da buraya girmesi olayları birazcık daha dengeliyor. Zaten ay düğümleriyle de Satürn'ün bir karesi var. Önemli günlerden geçtiğimizi anlatmakta. Yani bu önemli günler o kadar önemli ki arkadaşlar. Hani şu tarihlerde başınıza gelen zamanların tarihini not almasanız bile önümüzdeki yıllarda bu tarihleri hatırlayacaksınız. Çünkü ay düğümlerinin Satürn'e yapmış olduğu bu kare açı zaten şu zamanlarda sorumluluk almayla alakalı sizlere ciddi dersler verecek olduğu, veriyor olduğu zamanlar hatta. Özellikle maddi konuların da ortaya çıktığı zamanlar. Önümüzdeki günlerde zaten bir de bir ay tutulması, güneş tutulması, tutulmalar da gelmeye başlıyor. Bu süreçte ne olacak tabii ki? Bizler ayaklarımızı daha yere sağlam basmaya yönelik oturmalar, bir şeyleri kafamızda netleştirmeler gerekiyor. Çünkü Merkür şu anda Boğa burcunda ilerlese de İkizler burcuna girdikten kısa bir süre sonra retroya başlayacak. Retrodan sonra tekrar Boğa burcuna girecek. Yani retrosu Boğa'da bitip tekrar Boğa'da ilerleyecek. Yani bizim aslında şu sıralar ciddi karar alma zamanlarımız olduğunu gösteriyor. Düşüncelerimizin de hayli aktif olduğunu, kendimizi araştırdığımız, çözüm önerileri düşündüğümüz, değişik alternatifler üzerine dönüp durduğumuz zamanlar. Tabii tüm bunların üzerine de bir terazi burcundaki bu dolunayla bir kararsızlık, bir dengesizlik, ne yapacağım, o tarafa olur diyorsunuz, dezavantajı var, avantajları var. Yani bu süreç içerisinde şöyle önümüze bir defter, kalem alıp önümüzdeki konuların artık neyin üzerine çok yoğun bir şekilde düşünüyorsak avantajlarını ve dezavantajlarını sıralayarak gerçekten mantıki bir karar vermeye kendimizi açmamız gerekiyor. Tabii bu açış esnasında çok aceleci de olmamak. Fakat o balık burcundaki stelyumla birlikte aşırı erteleme temalarına düşmeden orta halli, yani o terazinin dengeli halini Gelerek o adalet, eşitlik, yani ne o uçta ne o uçta bir ilerleme şekli belirleyebiliriz arkadaşlar. Evet, burçlara geçiyorum şimdi. Koçlar ve yükselen koçlar. Koçlar, bu dolunay sizlerin 7. evinizde gerçekleşecek. İkili ilişkileriniz, ortaklıklarınız, beraber çalıştığınız insanlar, samimi olduğunuz kişiler, sosyal ve özel ilişkileriniz, adalet konularıyla alakalı karşınıza bazı krizli durumlar çıkabilir. İlişkilerinizde bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Çözmeniz gereken bazı stresli durumlar ortaya çıkabilir. Diğer insanlarla işbirliğinde bazı problemler yaşayabilirsiniz. Bunları çözmek için yeni alternatifler üzerine düşünebilecek olduğunuz, diğer insanlarla kaynaşmaya yönelik bazı fedakarlıklarda bulunabilecek olduğunuz ama kendi hakkınızdan da vazgeçmeden bir süreç geçirebilecek olduğunuzun altını çiziyorum sevgili koçlar. Boğalar ve yükselen boğalar. Sevgili boğalar, bu dolunay sizlerin 6. evinizde gerçekleşecek. 6. ev günlük hayatınızdaki rutinleriniz, işleriniz, özel yetenekleriniz, hamaratlılığınız, becerileriniz, düzeltmeniz gereken konular, yeteneklerinizle alakalıdır. Bunlarla alakalı beraber çalıştığınız insanları da anlatır. Hizmet verdiğiniz kişileri, hizmet aldığınız kişileri de anlatır. Bunlarla alakalı olan ilişkilerinizde bazı problemler yaşayabilirsiniz. Sağlıkla alakalı konularda bazı dengesizlikleriniz söz konusu olabilir. Doktor kontrollerinizi ihmal etmemeye özen gösterin. Hizmet aldığınız insanlarla aranızdaki ilişkilerde bazı adaletsiz konular ortaya çıkabilir. Krizler deneyimleyebilirsiniz. Kimden nasıl hizmet aldığınızı iyice değerlendirmeniz gerekiyor. Fakat aşırı da pimpirikli olmamak konusunda özen göstermeniz gerektiğini de altını çizmek istiyorum. İkizler ve yükselen ikizler. Sevgili ikizler, bu dolunay sizlerin 5. evinizde gerçekleşecek. Çocuklarınız, romantik ilişkileriniz, ilişki yaşadığınız insanlarla aranızda bazı bir denge ve uyumlu olma konularında bazı stresli durumlar yaşayabilirsiniz. Aşık olduğunuz insanlarla aranızda çözülmesi gereken bazı problemler, krizler çıkabilir. Bunları çözmeyle alakalı ciddi emek harcamanız gerekebilir sevgili ikizler. Tabii bu noktada beraber hobi faaliyetleri yürüttüğünüz insanlarla veya kendinizi gösterdiğiniz alanlarda da ummadığınız bazı Bu durumlar, dengesiz durumlar ortaya çıkabilir. Diğer taraftan eğer borsayla kendinizi riskli yatırımlarla ifade eden birisiyseniz bu noktada beraber iş yaptığınız iş ortaklarınızla kimden nasıl bağ kurduysanız o bağlarda da bazı krizler oluşabilir sevgili ikizler. Yengeçler ve yükselen yengeçler bu dolunay sizlerin 4. evinizde gerçekleşiyor. Ev, yuva, aile temalarının, ebeveynlerin ağırlık kazandığı bir süreç aslında. Ailenizde ki insanlarla, özellikle ebeveynlerle bazı anlaşmazlıklar, uyumsuzluklar yaşanabilir. Aile içi ilişkilerinizde bazı sıkıntılar ortaya çıkabilir. Tabii diğer taraftan evinizde onarmanız gereken, düzeltmeniz gereken noktaların da ortaya çıkabilecek olduğu zamanlar olduğunu söyleyebilirim sevgili yengeçler. Aslanlar ve yükselen aslanlar bu dolunay sizlerin 3. evinizde gerçekleşmekte. 3. ev eğitim hayatıyla, öğrenimle, sıra arkadaşlarıyla zihinsel konuları, işte trafiği, taşıma ve kullanım araç ve gereçlerinizi anlatmakta. Beraber aynı sınıfta olduğunuz veya yakın çevrenizdeki kardeşlerinizle aranızda bazı ilişkilerde problemler yaşayabilecek olduğunuzu anlatmakta sevgili aslanlar. Yakın çevrenizdeki insanlarla aranızdaki bu dengeyi, samimiyeti, ilişkileri bir dengeye getirme, daha uyumlu hale getirmeye çabalayabilirsiniz. Belki sizlere haksızlık yapılabilir ve sizler de bu hakkınızı almak için yoğun çaba harcayabilirsiniz sevgili aslanlar. Başaklar ve yükselen başaklar, bu dolunay sizlerin maddi konularla alakalı evinizde gerçekleşecek, finansal alanlarınızda. Diğer taraftan bu ikinci ev dediğimiz konu sizin Allah vergisi size para kazandıran yeteneklerinizle alakalıdır. Tabii bu yeteneklerinizle alakalı bazı sıkıntılar çıkabilir. Yani tam manasında yetenekli olamadığınız noktalar, hatta yeteneğinizi geliştirmeniz gereken noktalar ortaya çıkabilir. Diğer taraftan harcama yaptığınız bir şeylerle gelir ve giderlerinizle de alakalı bazı dengesiz durumların oluşması söz konusu olabilir. Kendinizin bu alma vermeyi dengesini sağlamanız gereken zamanlar sevgili Başaklar. Bu noktada sizlerin Ne fazla almayı ne de fazla vermemeniz gereken süreç olduğunu altını çizmek isterim. Teraziler ve yükselen teraziler, bu dolunay sizlerin birinci evinizde gerçekleşecek. Kendinizle, girişimlerinizle, motivasyonlarınızla, cesaretinizle alakalı bazı krizler yaşayabilecek ve bu krizlerin üstesinden gelmek için şifalandırıcı, iyileştirici bazı adımlar atmanız gereken zamanlar. Yani daha uyumlu olmaya çabalayacak olduğunuz, kişisel olarak daha böyle cesaretinizi dengeye getirmeniz gereken zamanlar. Eğer çok fazla cesaretliyseniz, yani göz kararı riskler alıyorsanız daha böyle ayakları yere basan riskler almayı, eğer birazcık da cesaretsizlik de varsa daha böyle cesur olmak için adımlar atabilecek olduğunuzu, ilişkilerinizde kendinizi daha iyi ifade etmeye yönelik adımlar atabilecek olduğunuzu anlatmakla sevgili teraziler. Akrepler ve yükselen akrepler, bu dolunay sizlerin 12. evinizde gerçekleşecek. İç dünyanız, hayalleriniz, fedakarlıklarınız, özverileriniz, karşılıksız yardımda bulunduğunuz insanlar, sizin dışınızdaki tüm her şeye olan yaklaşımlarınızda onlarla uyumlu olmayla alakalı bazı yani uyumlu olmaya çalıştığınız ama olamadığınız noktalardaki o problemleri tespit edip bu stresli durumları çözmeye çalışabilecek olduğunuz zamanlar. Rüyalarınızda da bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz şu süreçte. Karşılıksız yardımda yaptığınız insanlardan bazı hayal kırıklıkları görme durumunuz da söz konusu olabilir. Bu insanlarla olan ilişkilerinizde de bazı dengeye getirilmesi gereken durumlar söz konusu olabilir sevgili akrepler. Yaylar ve yükselen yaylar, bu dolunay sizlerin 11. evinizde gerçekleşecek. Arkadaşlıklar, sosyal gruplar, dernekler, sosyal medya, sizin kendinizi içine dahil ettiğiniz gruplar, uzak akrabalar, yakın çevrenizdeki bu dernekler, kulüplerle alakalı buralarda muhatap olduğunuz insan ilişkilerinde bazı dengesizliklerin, uyumsuzlukların ortaya çıkabilecek olduğu ve sizin kendinizi bu alanlarda daha böyle dengeli ve samimi bir şekilde ortaya koymaya çalışabilecek olduğunuz, Bu gruplarda arkadaşlarınızla aranızdaki bu stresli durumların üstesinden gelmeye çalışabilecek olduğunuz bir zaman süreci diyebilirim sevgili yaylar. Oğlaklar ve yükselen oğlaklar, mesleğinizde, kariyerinizde, patron ve işverenlerinizde, amirlerinizde, aile büyüklerinizle aranızda bazı problemlerin olabileceği, bunlarla aranızdaki ilişkilerinizde dengesizliklerin yaşayabilecek olduğunuz zamanlar, hedeflerinize ilerlerken ayaklarınızı daha yere sağlam basmanızı anlatıyor aslında. Bu süreç çözülmesi gereken bazı problemler var. Hayat yolunuzda, amaçlarınızda bu problemlerin neler olduğunu tespit edip bunlara yönelik, çözmeye yönelik adımlar atmak kariyerinizde, mesleğinizde daha başarılı olmanıza yardımcı olacaktır. Kovalar ve yükselen kovalar, dini, siyasi, felsefi, hayat görüşünüzle alakalı konularda bazı dengeye getirmeniz gereken durumlar söz konusu olabilir. Diğer taraftan 9. ev dediğimiz konulara avukatlar, işte bizlere akıl ve yol gösteren kişileri anlatmakta. Sizlerin de akıl hocalığı yapan veya gerçek manada eğitim hayatınızdaki hocalarınızla, öğretmenlerinizle, dini figürlerle veya siyasi figürlerle olan aranızdaki ilişkilerde bazı durumlar olacaktır. Onlarla uyum sağlamayla alakalı ilişkilerinizde bazı krizler çıkabilir. Bu krizleri çözmek, üzerine aşmak için bazı adımlar atmanız, daha uyumlu olmaya çalışmanız gerekebilir sevgili kovalar. Balıklar ve yükselen balıklar, bu dolunay sizlerin 8. evinizde gerçekleşecek. Yani en derin duygularınızla, yoğun o duygularınızla, tutkularınızla, içinizdeki bu krizlerinizle en derin, en saklı, hatta kimseye söyleyemediğiniz alanlarda, özel paylaşımlarınızda, cinsellik konularında bazı uyumsuzluklar, iç dünyanızdaki bazı dengesizlikleri keşfedebilecek olduğunuz bir süreç olduğunu ve kendi kendinize, kendi içinizde o duygularınızla barışma, belki de kendi cinselliğinizle, cinsiyetinizle alakalı sizleri rahatsız eden noktaların ortaya çıkartılması söz konusu olabilir. Tutkularınızla barışma veya o tutkularınızı belki de aşırı uçlardaki o yoğun duygularınızı daha böyle dengeye getirip daha sakinleştirilmesi gereken bir süreç olduğunun altını çizmekte. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.